Yas mı var da mahallede?
Esselamu Aleyküm Ferdi Baba. Ve aleyküm selam rahmetullahu berekatuhu. Ferdi Baba, sana çok uzaklardan kardeşim Onur'un selamlarını getirdim. Senin koyu bir hayranındı. Belki sağlığında sizi görememiş olabilir. Lakin onun selamıyla size geldim. Mekanınız cennet olsun. Gittiğiniz yerde ışıklar içerisinde uyuyasınız inşallah. El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Evet kıymetli dostlar, 2 Ocak 2025'te Antalya'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Arabesk'in devi Ferdi Tayfur'un mezarının bulunduğu Yeniköy mezarlığındayız. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi hayranları da yine onu yalnız bırakmadılar. Aradan yaklaşık 4 gün geçmiş olmasına rağmen kendisini ziyaret ediyorlar, mezarını ziyaret ediyorlar. Bizler de Ahmet'in Dünyası programı aracılığıyla Ferdi Tayfur'un mezarını ziyaret edelim, ruhuna bir Fatiha okuyalım istedim. Evet kıymetli dostlar, kardeşim Onur'a hatıra kalsın diye her ne kadar caiz olmasa da hatırası yeter şarkısında olduğu gibi Ferdi Tayfur'un mezarından biraz toprak almak istedim. Kardeşim Onur'a göndermek üzere. Zira onun ne kadar fanatik bir Ferdi Tayfur hayranı olduğunu bildiğim için en azından Ferdi Tayfur'un mezarından bana abim toprağını, çamurunu gönderdi desin diye. Bir tane de gülü koyacağım. En azından bunu belki saklar, kurutur, odasının bir köşesine bırakır. Ferdi Baba'nın mezarının bir anısı olarak.
Ne oldu sana? Bak ben geldim uyansana. Dağlar açtım sana koştum. Kalk boynuma sarılsana.
Ne oldu anam, ne oldu sana? İşte geldim.
Evet kıymetli dostlar, şu anda Ferdi Tayfur'un İstanbul Sarıyer Yeniköy'de bulunan kabri başındayız. Burada Allah razı olsun bir Ferdi Tayfur hayranı silinen yazıları temizlemeye çalışıyor. Evet, Ferdi Tayfur'u, Ferdi babamızı 2 Ocak 2025 tarihinde tedavi gördüğü Antalya'daki özel bir hastanede kaybettik maalesef. Sonrasında naaşını İstanbul'a getirdiler ve 3 Ocak'ta İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi'nde bir uğurlama töreni düzenlenmişti. Akabinde defnedilmek üzere İstanbul Sarıyer Yeniköy'de bulunan aile mezarlığına getirildi ve burada defnedildi. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi Ferdi Tayfur hayranları mezarı başında kendisini yalnız bırakmadılar. Buraya gelen hayranları birer Fatiha okuyarak kendisini rahmetle andı. Ben de bu vesileyle hem kendim adına hem de kardeşim Onur adına bir Fatiha okumak istiyorum. Zira Onur Ferdi Tayfur'la hep görüşmek istedi, lakin bir türlü nasip olmamıştı. Ben de onun selamını ileterek bir Fatiha okumak istiyorum müsaadenizle. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Evet kıymetli dostlar, 79 yaşında vefat eden Ferdi Tayfur'a biz de Ahmet'in Dünyası programı olarak Allah'tan rahmet, kederli Bayburt, asıl soyadları Bayburt, namı diğer Tayfur ailesine de başsağlığı diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile.